Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bulgurlu ayran aşı çorbası yapacağım. Havalar da çok sıcak gidiyor. Serinlemek için gördüğünüz gibi suyumu ilave ediyorum. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar 5 bardak su ilave ettim. Ağzını kapatacağım. Bunu kaynamaya bırakacağım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, suyum da kaynadı. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Şimdi bulgurumu 5 bardak su koydum. 1 su bardağı da bulgur ilave ediyorum. 5 bardak su bardağıyla ölçmüştüm. Bulgurumuz da 1 bardak. Bunu da haşlanmaya bırakıyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulgurumu haşladım. Çok da güzel oldu. Tenceremi ilave ediyorum. Bulgurumu şimdi bu arada yoğurdumu da koydum. Güzel bir yoğurdumuz var. El çalması yoğurdumuz. Bunu şimdi ben özleyeceğim. Ben 6 kaşık koydum yoğurdumuzu. Siz isteğinize bağlı.
Az yapan az koyar, çok yapan çok koyar, değil mi?
Bulgurun haşlamasına göre. Çok isteyen çok şey yapsın. Ben şimdi bunu özleyeceğim.
Mesela bulgur bir bardak falan mı?
Şimdi 5 bardak su koydum. 1 bardak bulgur koydum. Tam suyunu çekmesine tam denk geldi.
Bulgura mı 5 bardak su koydun?
Tabii. Evet, bu 1 bardak bulgur,
5 bardak su.
Evet, o suda haşladım.
Ne yapıyorsun sen bunu
Şimdi ben biliyorum, bu ayran aşı.
Ayran aşı.
Bu soğuk oluyor. Bu yaz günleri misal çok sıcak bunaldın. Hemen kaseye koy. Kaşıkla.
Kaşıkla.
Evet. Ben biraz suyu ilave ettim çünkü yoğurdumuz çok koyu. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi biraz bulgurum fazla geldi. Ben bunun içine katacağım.
Anladım.
Gördüğünüz gibi isteğinize bağlı.
Hepsini koymuyorsun yani bulguru.
Yani gerek yok.
Oo, anladım. Bunu hanım genelde köylerde yaparlardı bunu, biliyor musun?
O şeyle.
Neyine yap?
O yarmayla da oluyor bu. Bulgurla da olur.
He, sen
Yarmayla da olur. Ben bulgur tercih ettim.
bulgurlu.
Ben bulgurla yaptım. Benim tercihim bulgur oldu.
Anladım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz daha su ilave etmem lazım ki.
Burgurlu ayran aşı. Öyle mi oluyor?
Evet. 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 Şuramız bir sileyim şöyle. Suyumuz damladı.
Hı.
Şimdi servis tabağıma alıyorum. Bu sularım bitti. Şunları ben bir alayım. Evet, şunumuzu da alayım. Evet arkadaşlar, şimdik nane bu.
O ne? Nane. Oo.
Evet. Şu büyük tarafını açayım ki güzel aksın.
Oo. Naneli, bulgurlu ayran aşı.
Evet.
Yeme de yanında yat.
<laughs> Evet, yeme de yanında ya. Çok güzel bir şey.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oo.
Ama bu soğuk bizim çorbamız.
Evet.
Hani yayla çorbası falan değil bu.
Değil.
Ayran aşı.
Ayran aşı. Anladım.
Evet.
Evet. Afiyet olsun.
Biraz şuramıza nane şey yaptı, döküldü. Sunumumuz güzel olsun. Sizler için titiz davranıyoruz arkadaşlar. Güzel sunum yapalım izleyicilerimize diye dikkat ediyoruz. Evet.
Harika hanım.
Evet arkadaşlar, ayran aşımız hazır. Gördüğünüz gibi nanemizi de ilave ettik.
Evet.
Servisimiz hazır. Sizlere güzel sunum yaptık. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Güzel sözlerinizi okuyorum. Memnun oluyorum.
Afiyet olsun. Buyurun beraber olsun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Bizim kanalda kalın.
Bizim kanalda kalın. İyi izlemeler arkadaşlar.
Eyvallah.